Esselamu Aleyküm değerli dostlar, sevgili gençler. Cenab-ı Allah Adem Aleyhisselam yaratıp cennete koyduğu zaman Cebrail Aleyhisselam vasıtasıyla ona 3 tane cevher gönderdi ki bu 3 cevher insanın insanlığını ve tekamülünü sağlayan, diğer bütün varlıklardan üstün kılan özelliklere içerisinde barındıran temel huylar, temel prensipler, temel duygulardı. Bunlar birincisi akıl, ikincisi iman, üçüncüsü haya duygusuydu. Cebrail Aleyhisselam bu 3 tane cevheri aldı, Adem Aleyhisselam'a gitti. Cenab-ı Hakk'ın selamını söyledi ve dedi ki Yüce Allah sana 3 tane cevher gönderdi. Ancak bunlardan bir tanesini tercih edeceksin. Diğerlerini alıp götüreceğim dedi. Adem Aleyhisselam bunların içerisinde aklı tercih etti. Aklı aldı. Onun üzerine Cebrail Aleyhisselam imana ve hayaya dedi ki hadi gidelim. İman dedi ben gitmem. Neden diye sordu. Çünkü İman dedi ki Cenab-ı Hak bana emretti, akıldan ayrılma. Dolayısıyla madem Adem Aleyhisselam aklı tercih etti, ben onun yanında kalıyorum dedi. Onun üzerine hayaya dedi hadi gidelim. Haya dedi ki ben de gitmem. Neden deyince haya dedi ki Cenab-ı Allah buna emretti, imandan ayrılma. Dolayısıyla Adem Aleyhisselam aklı tercih ederek hem imana hem hayaya sahip oldu. İşte akıl, iman ve haya insanın temel insani özelliklerindendir. Bu özelliklerin bir tanesi insanda olmazsa o insanlık özelliğini kaybeder ve insaniyeti perişan eder. Onun için Cenab-ı Allah bu üç duyguyu insana özellikle vermiş ve onun tekamülünü bu şekilde sağlamıştır. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam haya konusunda çok hadisleri var ve buyuruyor ki el hayâ'u minel iman, yani haya imandandır. İşte demek ki hayanın imandan ayrılmamasının sebeplerinden birisi de demek ki haya ile imanın beraber olmasıdır. Yani mümin hayalı, yani utangaç olur. Peki haya yani utanmak ne demektir? Bir insana yanlış yaptığını anladığı zaman veya yanlış yaptığı söylendiği zaman yüzünün kızarmasıdır. Bir insan yapmış olduğu yanlıştan dolayı yüzü kızarmıyorsa, kendisine bir hata söylendiği zaman, bir günah işlediği zaman eğer yüzü kızarmıyorsa, o insanda haya duygusu maalesef azalmış veya yok olmuş demektir. Onun için bütün güzel huyların, kötülüklerden insanı çekmenin temelinde haya duygusu vardır. Onun için 70 peygamberden şöyle bir rivayet gelmiştir. Peygamberimiz böyle ifade ediyor. Utanmazsan dilediğini yapabilirsin. Demek ki utanma duygusu nereden kaynaklanıyor? İmandan kaynaklanıyor. Peki bu zamanda maalesef utanma duygusu azalmış. Bunun sebebi işte iman zaafıdır. Yani kişi imanı zayıfladıkça utanma duygusundan ne yapıyor? Uzaklaşıyor. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki haya imandandır ve haya Güzeldir ama kadınlarda olsa daha güzeldir. Onun için kadınların en önemli vasıflarından birisi, öne çıkan vasıflarından birisi utanma duygusudur, haya duygusudur. O onları her türlü kötülükten muhafaza eder. Eğer haya duygusunu kaybetmişse o zaman o her türlü kötülüğü işlemeye açık demektir. Onun için Cenab-ı Hak bu duyguyu bizi kötülüklerden korumak ve insani özelliklerimizi kazanmak ve manevi tekamülünü sağlamak için vermiştir. Cenab-ı Hak bizi hayadan, akıldan ve imandan ayırmasın. Hepinize hayırlı günler diliyorum.